Buraya getirdik. Burada 3 tane stent değişikliği söylediler. Bir tane stenti ilaçlı olmuyor. Bizden 1000 lira fark istedi. Acil götürmemesini isteyince bu sefer de şey oldu. Dediler ki o zaman röntgen falan çektirelim. Gönderdiler. Zaten test yaptıktan sonra göndermezler. Annem de yani 17 Eylül'de 17 Eylül'de
Gidemiyoruz, dokunamıyoruz. Yanlarında olmamız mümkün değil. Aslında bu durumu yaratanlara herkesin yaptığı yanına kar kalmaması lazım. Bu hasta olan dayımın hanımı, aynı zamanda da benim kızımın da kayınvalidesi. Bu bir rahatsızlanıyor gece, bunu hastaneye kaldırıyorlar. Özel bir hastaneye. Özel bir hastaneye kaldırıldıktan sonra tabii kalp krizinden dolayı. Bu orada 5-6 gün kalıyor hastanede. 5-6 gün içinde buna test falan yapmıyorlar. Bazı çalışmaları yapıyorlar artık nasıl yapıyorsalar. Bunu bir hafta sonrası eve taburcu ediyorlar. Taburcu edince evde bir hafta kalıyor. Orada yengem rahatsızlanıyor gece yine. Başka bir özel hastaneye kaldırıyorlar. Hastaneye gidince hastanede test yapılıyor. Test sonucu pozitif. Bu sefer bizimkileri de gönderiyorlar. Onlar da gidiyorlar kontrola. Onlar da hepsi pozitif çıkıyor. Evde bir hafta kaldığı süre zarfında 3 tane yeğen, 2 damadım, 2 kızım artık vücutlarında ağrı hissettiklerini anlatmaya başladılar. Ve bunlar hastaneye gidiyorlar. Test yaptırıyorlar, pozitif. Bu eğer hastanenin ihmali varsa Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Sağlık Bakanımız Covid-19'un başlandığı günden beri son derece olağanüstü bir mücadeleyle bunu en az safhaya indirmenin peşinde uğraşırken bir insan sağlığı bu kadar önemsiz mi? Bunlar neden bu derece, bu özel hastanelerin bir kısmı, hepsini bazısını tenzih ederim, bir kısmı bunları yapıyor. İnsan sağlığına dikkat etmiyorlar. Sadece rant ve insanı para olarak görüyorlar, maddiyat olarak görüyorlar. Ve bunların çalışmasını böyle boşa atıp bunların çalışmasını hiçe çıkarmak hiç kimsenin hakkı ve haddi değildir. Şu anda işte malum hastanenin test yapmaması sonucu 2 tane kızım, 2 damadım, 4 tane yeğenim ve bunların hepsinin pozitif testleri oldu. Hastamızın da pozitif. İnanıyorum hastanede kaptığını.
Buna mukabil de hiçbir şeyin yapılmadığını görüyorum ve gereken mercilerin gereken şekilde müdahale edip gerekeni yapmalarını arz ve talep ediyorum. Ha, kanuni hukuki işlemler tabii ki başlatılacak. Hakkımızı sonuna kadar arayacağız. Test yapmadılar. Test yapmama sonucu eve gönderiyorlar, taburcu ediyorlar. Şimdi hastanede 6 gün, 7 gün yatan, 2 gün kalan bir hastayı en azından şu pandemi döneminde test yapılması gerekiyor. Şayet test yapılmış olsaydı, şimdi bu 8 kişi pozitif olmayacaktı.
Bizim başımıza bu sıkıntı geldi. Kızımın kayınvalidesi hasta oldu. Onu götürünce kalp krizi dediler. Biraz toparladı, eve yolladılar. Eve yolladıklarında birkaç gün hasta oldu. Ondan sonra tekrar bir daha götürdüler onlara başka hastane o teyzeyi. Orada Covid dediler ona. Biz de gidecektik görmeye kayınvalidesini. İyi ki de gitmemişiz. Bize de ayrıca bulaşacaktı. Çocuklara bulaştı. Çocukları merak ediyoruz. Telefonla konuşuyoruz. Ne kadar konuşacağız, ne kadar onlara yanında olacaktık, olamıyoruz. Konuşuyoruz ama insan gene üzülüyor. Ki sabaha kadar diyorum hani uykumuz kaçıyor. Nasıl, ne derecede sesleri çıkmıyor çocukların, hasta. Evet, hastanenin ihmalkarlığı. Cezalarını çekmesini istiyoruz. Cezalarını çekmesini istiyoruz hastanenin sorumsuzluğu.
Ayın ikinci ayın 5'i gecesi, yani 6'sı diyebilirim. Saat çift 0.30'da annem kalp krizi geçirdi. 112 acil servisle İstanbul Hastanesi'ne götürdük. Annem 6 gün orada kaldı. Annem geldikten sonra bir gün sonra falan annem iyice ağırlaşmaya başladı. Daha önceden bütün ihtiyaçlarını gören kadın yatalak oldu. Ve başka bir hastaneye götürdük. Orada öğrendik ki annem Covid-19 olmuş. Olduğundan dolayı da bana, eşime, bize yardım eden baldızıma, onun eşine, ablama, abimin eşine ve komşular bize kim yardıma geldiyse annemle ilgili şu an 8-10 kişiye yakın kişi, Covid.